Oh, oğlum nasıl lan? Abi bu paket açılımı videosu bile değil. Çıkana bak, oha. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Efsanevi Euro iki bin yirmi dört etkinliği sonsuz bedava ile birlikte geliyor ve biz fena durumlardayız. Abi inanılmaz heyecanlıyım çünkü E A manyak işler yapıyor. İnanılmaz resmi bilgiler de var ve çok efsane şeyler oluyor. Burada görmüş olduğunuz gibi yarın tarihi bir canlı yayın var ve Euro iki bin yirmi dört etkinliğinin canlı yayını olacak ve sizlerle birlikte bu video bin beş yüz beğeniyi geçtiği anda yarın ben de bu canlı yayını sizlerle beraber canlı canlı takip ediyor olacağım ve canlı canlı bu yayında Euro iki bin yirmi dördün gelişini izleyeceğiz. Gerçekten çok heyecanlı olacak, çok güzel olacak. Ben de inanılmaz heyecanlıyım abi. Gerçekten çok fena durumlardayız şu an. Ve burada da sizlere yapılmış efsanevi bir Euro iki bin yirmi dört konseptine ve resmi bilgilere bakacağız. Gerçekten bunun için çok heyecanlıyız. Zaten burada da yayın bilgisi falan vermiş. Her bilgiyi sizlere veriyorum yani ben bugün arkadaşlar. Rahat olabilirsiniz. Öncesinde birazcık paket açalım. Sonrasında da paket açarız. Arada da etkinliğe bakacağız sizlerle birlikte. Herkes bu videoya like atsın. Ve arkadaşlar hala hala yani bu kanala abone değilseniz bence bu kanala abone olun. Çünkü arkadaşlar bir daha benim videolarımı izleyemeyeceksiniz. Eğer videolarımı izlemeyi seviyorsanız ve daha sonra izlemek istiyorsanız abone olun şimdiden ücretsiz bir şekilde. Çünkü YouTube'a yeni bir sistem gelecek ve artık abone olamıyor durumuna geleceksiniz ve videolarımı izleyemiyor olacaksınız. Ben o seçeneği açacağım çünkü sadece aboneler izlesin seçeneğini. Onu da söyleyeyim yani. Hadi bakalım, o yüzden bence hemen abone ol çünkü bu kanal senin için var. Tabi arkadaşlar ben bu video, bu, bu durumu, bu sürekli bunu söylüyorum her videomda artık. Çünkü bunu söylediğimde çok fazla abone geliyor ve bunu ben sürekli söylemeye başladım. Yorumlarda da bunu söylemeye devam etme artık. Videoda bunu söyleme demediğiniz sürece ben demeye, söylemeye devam edeceğim bunu. Like'ları özellikle unutmayın. Bu video çok önemli arkadaşlar. Efsanevi bir Euro iki bin yirmi dört videosu. Bu arada doksan dört doksan dokuz paketi açılıyor. Hadi hocam bir doksan beş artı lütfen. Bir doksan beş artı gelsin. Çabuk bir doksan beş. Hızlı bir doksan beş var mı? Bilmiyorum. Sol kanat kim bu? Abi Diaz geliyor. Bu doksan beş artıdır. Vallahi doksan beş. Adamsın lan. Vallahi billahi adamsın. Sen mükemmel bir detaysın. Bakalım. Abi hazır lan. Ultimate Tots paketi hazır. Durun. Bu video Ultimate Tots paket açılımı değil. Ama sizlere çok güzel sürprizim olabilir. Yarın yayında yapabiliriz bunu falan. Like atın. bin beş yüz like attığınız anda o paket açılımının ya videosu gelecek ya canlı yayında açacağız. Her şeyi yapacağız yani. Bu arada öyle şeyler yapıyorsunuz ki abi. Dün attığım videoya bakın abi. üç bin dört beğeni olmuş ya. üç bin beğeniyi geçmişsiniz. Daha yirmi bin izlendiğinde. Daha bir gün oldu videoyu atalı. üç bin like atmışsınız. Siz ne yapıyorsunuz abi? Ben sizi videosuz bırakır mıyım ya? Ve inanılmaz yorumlarınız da beni gerçekten gaza getirmeye devam ediyor. Arkadaşlar şöyle sizlere göstereyim bakın.
Burada ne yazmışsınız? Burada karşıma çıktığında hep izliyorum yazmış ama benim amacım sizi tatmin etmekti ve her türlü tatmin ediyorsun demiş. Eyvallah kardeşim, sen de adamsın, kralsın be. Hadi bakalım şöyle şimdi sizlerle birlikte bu konsept dizaynı, konsept tasarımlarını izleyelim. E A'in verdiği bilgilerle birlikte ve bakalım neler olacak, bunları hep birlikte göreceğiz. Burada görmüş olduğunuz gibi e, sıra sıra günlerin ödülleri var ve dördüncü günde Mascherano oluyoruz arkadaşlar. Üçüncü günde de yani yarın da iki bin cevher alacağız. Bugün de bir buçuk milyon coins aldık. Dün de bin iki yüz elli cevher aldık. Gerçekten mükemmel ödüller geliyor Mascherano'larla falan. Buradaki ödüller mükemmel. Harika gerçekten. Ve şimdi arkadaşlar burada da görmüş olduğunuz gibi takaslarda belli oldu ve takaslarımız üç tane, İkisi de satılamaz takaslar. Yine satılamaz takaslar geliyor arkadaşlar maalesef. Ama şöyle doksan doksan dörtlük takaslar geliyor ve doksan dört doksan sekizlik takaslar geliyor. Ve bu euro kartları gerçekten inanılmaz heyecan verici ve inanılmaz eğlenceli olacak. Bakalım nasıl olacak, bunu da hep birlikte göreceğiz. İşte euro kartları karşımızda. Euro kartlarının tasarımı ekranda şu an görmüş olduğunuz gibi ve arkadaşlar inanılmaz güzel görünüyorlar. Yani gerçekten muazzamlar ya, harikalar. Yani şu kartların güzelliğine, şu olaya bakar mısınız? Yani daha ne olsun? Buradan en istediğinizi, kadronuza en çok koymak istediğinizi, bedava olsa alacağınızı ve reytinginizi de kendiniz belirliyorsunuz. Buradaki Euro oyuncularından iki tanesini yazın. Mevkinizi kendiniz belirleyemiyorsunuz ama reytingi kendiniz belirliyorsunuz. Yani doksan yedi rating olacak hepsi. Hangisini alırdınız buradan? Yorumlara iki oyuncu yazın. Yazan herkesi kalpleyeceğim abi. İsterseniz bir ay sonra yazın. Etkinlik geldikten sonra izleyin bu videoyu. Bir ay sonra yazın, yine kalpleyeceğim. Like'ları da atmaya devam edelim arkadaşlar. Like'ları da unutmayalım. Şu an ekranda gerçekten görmüş olduğunuz bir şeyler var ve arkadaşlar burada Ronaldo falan filan, yani gerçekten ayrı bir seviye duruyor. İnanılmaz güzel görünüyor. Ronaldo da var tabii ki. Yani inanılmaz ya. Böyle bir şey yok ya. Arda Güler, yani Arda Güler'le Ronaldo diyebilirim abi ben istediklerim olarak. Merih Demiral da var. Türkiye'den bir kart daha koymuşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi. Daha kartlara bakmaya devam ediyoruz ama hepsi çok güzel görünüyor. Kart tasarımları falan inanılmaz. Ve bir de ikonlar abi. Gullit tabii ki bir Euro efsanesi olarak, Hollanda'nın bir Euro efsanesi olarak Gullit'in gelmesi önemli bir seviye. Van Basten de aynı şekilde abi. Aynı senede zaten mükemmel efsaneler. Yani burada gerçekten kötü bir efsane yok. Yani bu efsanelerin hepsi milli takımlarında zaten anormal seviyelere çıkmış oyuncu şeyler, kişiler ve burada bir de Klose var. Klose demiş ki şimdiki futbolcular demiş anca demiş görüntülerini önemsiyorlar, bilmem nelerini önemsiyorlar demiş. Bu bu şekilde olmaz demiş. Şimdiki futbolcuları eleştirmiş. Ben küçükken, yani ben futbolcuyken daha doğrusu bir, bir yerlerden bir şeyleri topluyordum. Böyle bir yaşlılara yardım ediyordum, kulüp çalışanlarına falan. Bana diyorlardı ki sen yirmi yaşındayken niye yardım ediyorsun? Sen futbolcu değil misin? Alt, ya yirmi yaşındasın, altmış yaşındaki adama mı yardım edemiyorduk falan demiş. Klose'nin de böyle bir açıklaması olmuş. Böyle açıklamaları genelde nasıl değerlendirirsiniz? Bunu da yorumlara yazabilirsiniz. Etkileyici buldunuz mu yani? Yorumlara yazabilirsiniz. Kral hareket bence.
Ama bazı insanlar da sevmeye de biliyor böyle açıklamaları. Bakalım sizler yorumlarda yazın. Ve arkadaşlar yine bir de kahramanlar geliyor tabi. Euro kahramanları Völler, Morientes, Carvalho, Vialli, Rosicky, Wesley Sneijder. Yani daha neler neler, inanılmaz kartlar gerçekten. Tabi bunların hepsi Avrupa oyuncuları, tabii ki Mario Gomez. Yani Mario Gomez inanılmaz bir seviye. Almanya için inanılmaz şeyler yaptı Kompany. Ve abi burada da daha yüksek reytingli halleri var kartların. Daha yüksek bir şekilde konsept tasarım yapılmış halleri var. Hangi halleri gelir bilmiyorum ama inanılmaz şeyler geleceği kesin. Yani gerçekten çok felaket coşturacak bizi. Bu net, bu kesin. Yani abi ne kadar istediğinizi yarınki yayında sizlerle bunları da göreceğiz, kartları da göreceğiz. Ne kadar istediğinizi yorumlara kesinlikle yazın. Yani gerçekten hepinizden bekliyorum. İnanılmaz şeyler olacak çünkü. Bakalım nasıl olacak, neler olacak, hep birlikte bunu da göreceğiz. Ya abi şu sağ alttaki kart kim lan? Tanıyamadım. Asan, Asani kim ya? Yani Asani'ye de gerek yoktu hocam. Onu çıkardığımızda sinirleneceğiz muhtemelen. Ve buraya da doksan dört doksan dokuz takası koymuş. Bunu geçiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Buradan da sizlerle birlikte bir doksan beşlik oyuncu bulmaya çalışalım. Yani gerçekten önemli bizim için. Güzel oluyor doksan beşlik oyuncular. Ne kadar bulabilirsek o kadar işimize yarayan durumlara getiriyorlar bizi. O yüzden hadi hocam, çok iyi oyuncular da verebilirsin ama asıl hedefimiz doksan beş. doksan beşi ver de doksan beş artıyı. Çok efsane verirsen kadroya koyarız zaten. Onda bir sıkıntı yok ama sen yeter ki bir doksan beş artıyı ver. Hadi hocam benim. Hadi canım benim ya. Yaparsın be oğlum. Hadi bakalım, Fransa geldi. M D O dedi. İkon. Lan ne oluyor? Oh, oğlum nasıl lan? Abi bu paket açılımı videosu bile değil. Çıkana bak, oha. Oğlum şansa bak. Abi yok artık ya, yanında bir doksan beş versene. Ulan paket açılımı videosu bile değil abi. doksan sekizi veriyorsun. Ben şimdi ne yapacağım abi bu doksan sekizi? Yapma hocam ya. Bu video paket açılımı videosu bile değildi ya. Gerçekten ayıp ya. Harbiden ayıp ediyorsun ha. Büyük ayıp etmedi mi? Ben ne yapacağım abi şimdi bu M D O'yu? Bu var. Bak doksan sekiz kullanamadığım bir oyuncu var. Burada bir tane daha var. Tamam, onu sağ orta sahada kullanıyoruz. Bir tane de burada var doksan sekiz. Bir de reytingi düşürüyorlar abi. O kadar saçma bir hal aldı ki artık takım. Yani ne yapsak bir türlü çözülemiyor ya. M D O da geldi artık takıma. Yani ne olacak bilmiyorum abi. dört bir iki bir iki yapsak bizim bu hesapta bek yok değil mi? Yok abi, herkes stoper. Gerçi sol bek de doksan yedilik de sol bek var. Sağ bekimiz birazcık zayıf sadece. Ya abi kadro her türlü hale girebilmeye başladı. Vallahi çok ilginç ya. Yemin ediyorum çok ilginç bir hal almaya başladı kadro. Hadi diğer hesaptaki bu paketi de açalım bakalım ondan ne çıkacak. Evet, şimdi de o meşhur hesabımıza geldik arkadaşlar. Buraya burada görmüş olduğunuz gibi yüzgen Wendel oluyor. doksan altı Grimaldo oluyor veya doksan dokuz Grimaldo, doksan yedi Wendel. Yani çift sol beki bu şekilde kullanmak zorundayız. Kalede doksan yedilik Szczesny var kullanamadığımız. Mendy kullanamıyoruz. Yine bu hesapta da ilginç ilginç durumlar var yine arkadaşlar. Şimdi ana sayfamıza geldik. Takasımıza geliyoruz.
Hadi hocam benim, hadi canım benim. Şöyle bize bir güzellikler yaparsan gerçekten çok mutlu olurum. Haydi oğlum, haydi. Günlük bonus gel artık, yap şovunu. Evet tamam, bir kere şuradan bir videoda, gerçi maksimum da doksan yedi çıkabiliyor. Yani maksimumu doksan dokuz olsa belki bir şeyler beklenir ama bir şeyler beklemeye de pek gerek yok gibi. Hadi bakalım abi, geldik yine bu paketimize ve açacağız. Bakalım ne çıkacak. doksan dörtlerde sıkıntı yok abi. Sonsuz zaten bizde doksan dört. O yüzden hadi oğlum benim lan, bir şey daha verirse yani gerçekten artık derim ki ya yok artık be oğlum derim ya. İlk pakette istediğimiz doksan beş aldık, sonra ikon aldık. Şimdi de bir şey verirse artık derim ki ya yeter oğlum be artık, yani yeter, istemiyorum artık derim. Ama evet yani demezdim aslında, biliyor musunuz? Şaka yapmıştım. Şaka, espri yapıyordum. Sadece bu hesapta da hiçbir şey yok lan. Bu hesaba var ya, nanay olduk abi. Bu hesapta hiçbir şey yapamayız. Bu hesapta maalesef hiçbir şey yapamayacağız. Bu beni gerçekten şu anda inanılmaz yaralamış durumda. Bu hesaba biz para mı kassak acaba? Yani para kasmayı falan mı denesek acaba? Bilmiyorum ama gerçekten değişik değişik şeyler oluyor. Garip garip şeyler oluyor. Ve yani arkadaşlar bu şekilde bir video oldu şu ana kadar. Ben dört bin cevherlikte bir paket açmadan bırakmayacağım. Aslında cevher biriktirmek lazım biraz ama ben biriktirmiyorum biliyorsunuz. O yüzden en iyi etkinliklere geliyorum. Buradan dört bin cevherlik bir paket açacağım. Ve bakalım bu paketten ne çıkacak? Bunu da sizlerle birlikte hep birlikte görüyoruz. Bir yola git be! Lan gitsene, bizi heyecanlandır. Bizi bir belki para kastıracağım. Belki bir şey olacak. Bir yola gidip heyecanlandırmadı bizi arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz. Tarihi bir euro etkinliği geliyor. Efsanevi de bir paket açılımı da yaptık. Bence güzel de oldu arkadaşlar. Buralarda da bu kadar ilerleyebilmişiz. Yani iyi mi kötü mü bilmiyorum. İkonlarda değil, Ultimate Tots da çok fazla, aşırı fazla da ilerlemedik açıkçası Ultimate Tots'ta da arkadaşlar. İkonlarda da bayağı puan birikmiş. Bunları da daha çok almamız lazım. Bunların hiçbirini daha kaçırmamamız lazım abi. Gerçekten işimiz zor ya. Buradaki müdahaleyi de tamamlamam lazım. Çünkü beş yüz yapmam yoksa <laughs> imkansız olacak. Daha bunları her gün oynamam lazım. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir ve umarım like atmışsınızdır. Hala atmadıysanız da like atın. Bu kanaldaki videoları izlemeye devam edebilmek için de abone olup bildirimleri açmanız kesinlikle gerekiyor. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar ve bay bay.